Hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni medya bölümünü tanıtacağız. Yeni medya nedir? Bilgisayarların işlem gücü olmadan oluşturulmayacak veya kullanılmayacak olan ortamlara denir. Genellikle dijital olup kullanıcısına veya hedef kitlesine etkileşim olanağı sağlar. Yeni medya hangi amaçla kurulmuştur? Günümüzün sosyal ve dijital medya gereksinimlerini geleneksel medyanın yetersiz kalması sebebiyle karşılayamadığından ortaya çıkmıştır. Yeni medyanın bölüm dersleri: Web tasarım, internet gazeteciliği, kurgu, televizyon haberciliği, sosyal medya, basın fotoğrafçılığı, oyun tasarımı, temel iletişim dersi, spikerlik ve sunuculuk, yeni medya okuryazarlığı. Yeni medya mezunlarının iş alanları. Web tasarım, kişiye veya kurumlara temel düzeyde web tasarım hizmeti verebilecek düzeydedir. Metin yazarlığı, reklam, haber ve diğer medya içeriklerine hizmet verir. İnternet gazeteciliği, internet sitelerinde tasarım ve yazarlık alanlarında çalışabilirler.